İnsan Allah'ın adıyla yaşamadığında kainatta, ya öyle demek lazım, kendi manevi şeklini bozuyor insan. Ya benim Allah'a ihtiyacım yok. Nerede yok? Nerede yok? Başına bir şey geliyor, ondan sonra en çok dizine vuran sen oluyorsun yani. Yani o derler yani düşen uçakta ateist bulamazsın diye. Ona benzer şeyleri ben çok tecrübe ettim, gördüm arkadaşlarımda. Ya abi niye bozuyorsun ki manevi şeklini? Arıyorsun, muhtaçsın. Rahattayken tabii hani havan oluyor. İşte zaten aramam diyorsun, muhtaç olmam diyorsun ama her an öyle gitmiyor. O şekil bozduğunda kalıyorsun yani varlığın içinde. İşte mesela mütekebbir insanlar, şeklini bozmuş insanlardır. Herkesten hürmet beklerler. Hürmet de görmüyorsun, hatta kibir aksine. İnsanların gözünde seni soğuk düşürüyor. Adam senden hoşlanmıyor. Sen kibir gösterdiğin zaman bu diyor hani vaaz edildiği şekilde değil, bunun şekli bozulmuş. Ya hakikaten adam senin anlıyor şeklinin bozuk olduğunu. Bunda diyor bir bozukluk var. Soğuk bakıyor sana. Ondan sonra ya işte insanlar bana şöyle yaptı, böyle yaptı, ben anlaşılmadım, kıymetimi bilmediler. Bozma şeklini. Bozmazsan varlığın içinde yürüyeceksin zaten rahat rahat. İnsanlar sana kötü davranmak üzere yaşamıyorlar. Sen şeklini bozduğun için varlıkla sürtünmen artıyor. Çünkü o kalıba göre yapılmamıştı senin kader içinde geçeceğin koridor tabiri caizse. O kaderin içindeki yolculuğun senin şekline göreydi. Sen o şekilde hangi bozmayı yaptıysan orası sürtmeye başladı. O kıvılcımda, o sürtünmede seni durdurmaya başladı. Sıkılmaya başladın vesaire. Bunlar onunla ilgili. O yüzden Allah'ın adını alan kendi şeklini bozmamaya kastettiği için selametle geziyor. Ya bir acı olay yaşadığımızda Allah korusun, yani kimsenin başına vermesin ama Allah'a inananın, Allah'ın ismini yanında tutanın hali başkadır. Tutmayanın hali bambaşkadır. Adam diyor ki ya veren de Allah, alan da Allah diyor mesela. Ya gün doğmadan neler doğar diyor mesela. Allah hakimdir diyor, elbet kurtarır, Rahmandır, Rahimdir diyor mesela. O isimleri hep yanında buluyor. Sen öteki, sen demeyeyim, siz değil tabii ki de, ben izafi bir karakter konuşuyorum. Ya diyelim ki ötekinde böyle bir şey olmadığı için ya düşüncesinde, tefekküründe yaşarken de sürtünüyor. Bir şey oldu işte, o acı olay gerçekleşti. Bir yere bağlayamadığı için sürtünmesi artıyor ondan sonra. Sanki böyle nasıl diyeyim, dikenlerle dolu bir koridordan geçiyormuş gibi. Bu niye benim başıma geldi, bu niye oldu, hep ben mi, niye ben falan filan, böyle bir sitemler, feryatlar falan. Ya arkadaşım, eğer sen olduğun gibi olsaydın, Allah ismi şerifi, tefekkürü, marifeti senin yanında olsaydı, background'unda o olsaydı, sen manevi kalıbını korumuş olsaydın tabiri caizse, bu sürtünmeyi yaşamayacaktın. Kafanın gezdiği her yerde, gözünün gezdiği her yerde, tahayyülünün gezdiği her yerde rahat edecektin, selametle gezecektin. Eğer sürtünüyorsan bu yine ondan.
Biz niye Esmaü'l-Hüsna tefekkürünü bu kadar önemsiyoruz, bu kadar üstünde duruyoruz Müslümanlar olarak? Kur'an'da birçok fezleke var ki bize Cenab-ı Hakk'ın esmasını hatırlatıyor. Bir kıssa naklediyor. Kıssanın arkasında Cenab-ı Hakk'ın semi olduğunu, basir olduğunu, hakim olduğunu, rahim olduğunu hatırlatan bir sürü fezleke var. Niye? Kainatın bozulan kalıpları ancak esma ile toparlanır. Bakın hani bozulan kalıbımızın, hadiseler içinde bocalayan yanlarımızın şifası hep esmadadır. Onlar hatırlandı mı insan böyle bir kendi kalıbının içine çekilir yani tekrar. Eğer onları hakkıyla kuşanırsa. Bu yüzden biz Esmaül Hüsna'yı okuduğumuzda o varlığın içinde geçerken yaşayacağımız sürtünmeye karşı tabiri caizse yağ sürünmüş oluyoruz böyle. Krem sürünmüş oluyoruz, zararından korunmuş oluyoruz. Tekrar kalıbımıza çekilip o varlığın içinden rahatlıkla geçmemizi sağlıyor bu.